Değerli arkadaşlar.
Biraz mikrofonu yukarıya şey yapın. Tamam.
Değerli arkadaşlar. Türkiye'de tuz koptu. Her taraftan irin akıyor. Ahlaksızlığın, namussuzluğun boyutlarını her gün yeni şeyler ekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Sedat Peker'in açıklamaları var. Daha önce Türkiye'de hala cesaretle gazetecilik yapan insanların devletteki çarkların nasıl döndüğüne ilişkin araştırmalar, açıklamaları var. Biliyorsunuz son 2 yıldan beri Türkiye adeta bir çete tarafından yönetilen, adeta bir çeteye teslim olmuş durumda bir mafya organizasyonuyla Türkiye yönetiliyor. Değerli arkadaşlar, bu pisliğin, bu ahlaksızlığın geçtiği yer, iddia edilen yer maalesef ucu hep saraya çıkıyor. Saray danışmanları, SPK başkanı, milletvekilleri, siyasetçiler. Görüyorsunuz, izliyorsunuz. Bakın, son rüşvet çarkından eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, AKP Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu, TOBB üyesi Salih Orakçı çıkıyor. Bu SPK Başkanı biliyorsunuz Asya Bank'ın 16 yıl yöneticiliğini yapıyor. Asya Bank'a para yatıranların meslekten ihraç edilip tutuklandığı bir dönemde bu adam 16 yıl Bank Asya'nın genel müdürlüğünü yapıyor ve hızla yükselerek önce Halk Bankası, daha sonra SPK Başkanı oluyor ve burada anormal rüşvet çarkının döndüğü iddia ediliyor. Kardeşi üzerinden aracı yapılarak rüşvet alındığını gözle görüyoruz. Bu hanımefendi eşinden boşanma davası açıyor. 2,5 milyon dolar para verdim eşime, o parayı istiyor. Nereden aldığı belli değil, nasıl kazandığı belli değil. Maalesef Türkiye'de tuz kokmuş, devletin çivisi çıkmış durumda. Değerli arkadaşlar, bunlar yapılıyor. Hırsızlık var mı? Var. Namussuzluk var mı? Var. Rüşvet var mı? Var. Yolsuzluk var mı? Var. Ama bunların hepsini nasıl kapatmak istiyorlar? Kutsal değerlerimizi kullanarak kapatmak istiyorlar. Kur'an'ı kullanıyorlar, bayrağı kullanıyorlar, vatanı kullanıyorlar, ezanı kullanıyorlar. O kadar namussuzluk ortaya çıkmış. Bayrak inmez, ezan susmaz, vatan bölünmez diyorlar. Bu kadar alçaklığın, bu kadar namussuzluğun olduğunu ve yaşandığını herhalde tarih yazmadı. Bütün pisliklerini kutsallarımızla kapatmak istiyorlar. Ya hırsızlık yapmışsın. Sen bayrağı niye kullanıyorsun? Namussuzluk yapmışsın. Bayrağı niye kullanıyorsun? Değerli arkadaşlar, o Sezgin Baran Korkmaz meselesinden başlayarak görüyorsunuz. Türkiye maalesef birçok şeyini kaybetti ama en büyük kaybetmiş olduğu şey ülkeyi yönetenlerin utanma duygusu yok. Saraydan hala açıklama yok. Her gün CHP, CHP diyen beylerden açıklama yok.
Şarkıcı Gülşen'i tutuklayanlar bununla ilgili adım atmış değiller. Dinle, imanla, bayrakla, vatanla kendi ahlaksızlıklarını, kendi namussuzluklarının üzerine örtmeye çalışıyorlar. Bugün partimiz bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunacak, savcıları göreve davet edecek. Maalesef bal tutan parmağını yer diye Türkiye'de, Anadolu'da kötü bir atasözümüz var. Bunlar bırakın parmağı, kolu yemişler, hatta arı yemişler bunlar. Bal yapan arı yemişler ve en yerli, en milli, en muhafazakar dönemde Türkiye dünyada rüşvetin, yolsuzluğun olduğu bir ülke olarak karşımıza çıkmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlar, ne oluyor peki, bir soruşturma var mı yok mu? İşte hakkında kaset olduğunu iddia edilen, hakkında çeşitli iddialarda bulunan birisi saray danışmanı ne yapıyor? Sağlık sorunları nedeniyle istifa ediyor. Bu istifayla kapatılacak bir konu değil. Ve keşke sadece bu saray danışmanı olsa, ama saraydaki danışmanların biliyoruz ki birçoğu parayla iş takımı yapıyor. Parayla iş takımı yapıyor. Dünyada ne kadar namussuz varsa, dünyada ne kadar hırsız varsa, dünyada ne kadar dolandırıcı varsa Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de bu siyasetçilerin koruması altına giriyor. Bunlar olurken de gündem değiştirmek için sanatçılara saldırıyorlar, festivallere saldırıyorlar. Yasakları kaldırmakla övünen AKP'nin geldiği nokta festival yasakları, gençlerin organizasyonu yasaklamaya çalışıyorlar. Bazı firmaların yapmış olduğu festivalleri yasaklamaya çalışıyorlar. Bir de ne yapıyorlar? Bir meczup var biliyorsunuz, bir meczup. Meczup var. Daha önce maalesef meclis başkanlığı yapmış bu meczup. Diyor ki şehitlerin kurtuluş yıldönümleri kutlanıyor, kesinlikle karşıyım diyor. Kesinlikle karşıyım diyor. Değerli arkadaşlar, evet, yani bu İsmail Karaman'ın bugünleri kutlamaması normal. Çünkü Kuvayi Milliyeciler Atatürk düşmanla savaşırken, kurşun atarken bunun dedeleri İngiliz hegemonyasına girmek için, İngiliz mandasına girmek için uğraşıyorlardı. İsmail Karaman ve şürekası bir tek kurşun atmadı. İnsan utanıyor. 9 Eylül'ün İzmir'in kurtuluşundan kutlanmasından sen niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyor biliyor musunuz? Bunların meşhur bir Fesli Deli Kadirleri vardı. Bunların hocası o. Hocası ne diyordu? Keşke Yunan kazansaydı da böyle olmasaydı diyor. Bunlar keşke Yunan kazansaydı diyenlerin çocukları bunlar. Bunların hocası bu. Bir insan Kurtuluş Savaşı'ndan niye rahatsız olur?
Bir insan Balıkesir'in, Bursa'nın, Eskişehir'in kurtuluşundan niye rahatsız olur? Bir insan İzmir'in kurtuluşundan niye rahatsız olur? Rahatsız olmalarının sebebi bu. Bu beyefendi biliyorsunuz Amerikan 6. filosu geldiği zaman solcu gençler karşı çıkarken bu 6. filonun önünde secde eden takımdandır. Secde eden takımdandır. Bu anlayış maalesef Türkiye'yi yöneten anlayıştır. Bu anlayış bütün değerlerimizi yok eden, bütün değerlerimizi birbiriyle yarıştıran, ayrıştıran bir anlayışla karşı karşıyayız. Tabii Türkiye'nin gündemi ekonomi, Türkiye'nin gündemi yolsuzluk, Türkiye'nin gündemi rüşvet. Biliyorsunuz bir yazar var. O da AKP'nin sözcüsü. AKP kendi söyleyemeyince ona yazdırıyor. AKP'nin MYK toplantısı sonrası erken seçim olacağına dair, çalışma olacağına dair bir şeyler söylüyor. Buradan söyleyelim. Ne zaman istiyorlarsa erken seçime partimiz de hazır, ittifakımız da hazır. Hodri meydan diyoruz, getirsinler sandığı, herkes dersini alsın diyoruz buradan. Bunlar tabi genel başkanımızı da söyleyelim, hep beraber duyuralım. Kemal Kılıçdaroğlu muhalefet lideriyken iktidara fazla iş yapıyor. Bakın şimdi 3600'ü yaptı. Taşerona kadroyu yaptı. Asgari ücret arttı. Şimdi EYT'yi yapacaklar. EYT'yi yapacaklar. Gençlerin KYK borçlarının faizlerini sildi. EYT'yi çıkarmaya çalışıyorlar. Buradan çiftçilerimize seslenelim. Çiftçilerimize seslenelim. Tarım Kredi Kooperatifine, Ziraat Bankası'na faiz borcunuz varsa faizleri ödemeyin. Geldiğimiz gün sileceğiz. Esnafımıza sesleniyoruz. Esnafımızın da hem kredi kooperatiflerinin hem bankalar olan faizlerini sileceğimizi söylemek istiyoruz. Ne zaman yaparlarsa yapsınlar, bilin ki seçime hazırız. Şimdi değerli arkadaşlar bir konuya değinip ondan sonra sözü arkadaşlarıma bırakacağım. AKP döneminde yaşanmış bir trajikomik, adeta Karadeniz fıkrası gibi bir olay yaşanıyor Malatya'da. Malatya Hekimhan ilçesinde Sakarya Ortaokulu'nu 24 Ocak depreminde zarar gördüğü için yıkılıyor. Yapım işini Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı TOKİ Başkanlığı tarafından pazarlık usulüyle 18 Haziran 2021'de ihale ediliyor. İhale 7 teklif verilirken 6'sı geçerli sayılıyor. İhale Ankaralı bir firma kazanıyor. Buraya kadar her şey normal. 6 Temmuz 2021 tarihinde sözleşme imzalanıyor. 3 Nisan 2022'de bitirmesi için 270 gün süre veriliyor.
Yapımı hala süren okul inşaatından numune sonucunda okulun inşaatında standart dışı beton kullanıldığı ortaya çıkıyor. Rutin olarak yapılan kontrolde alınan numuneler laboratuvarlara gönderiliyor. Olumsuz çıkan sonuç Hekimhan Belediyemiz tarafından Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bildiriliyor. Güçlenme çalışmalarına başlandığı, bu güçlendirme işi için kullanılan betonun da standart dışı olduğu ortaya çıkıyor. Bakın, bina yapılıyor, beton çürük çıkıyor, sonra güçlendirme kararı alınıyor. Güçlendirme için kullanılan beton da çürük çıkıyor. Niye? Çünkü bunlar çürük. İktidar çürük. İktidar kafa çürük. Ya bahsettiğimiz okul okul. Bahsettiğimiz okul. Bunu denetleyen kimse yok mu? Bu fi tarihinde yapılmıyor. Bir yıl önce yapılıyor. Bir yıl önce yapılan tam AKP işi. Bir yıl önce yapılan okul beton sahte, çürük, güçlendirme betonda çürük ve bununla ilgili kimse bir işlem yapmıyor. Kimse bir işlem yapmıyor. Ya bu devletin parası, milletin parası. Bu kadar harbi parmağı savunur mu?
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.